Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz geçen ay ya da geçen haftalarda bir film vizyona girdi. Squid Game gibi dizi ya da dizi film fark etmiyor, ikisi de aynı. Bütün dünya bu diziyi konuştu. Her yerde reklamı yapıldı. İşte bir oyun dendi, bir şey dendi. Herkesi sardı bu furya. YouTuber'lar bu oyunu oynamaya başladı. Çocuklar oynamaya başladı. Çeşit çeşit durumlar ortaya çıktı ama kimse bu oyunun amacını, fikrini, ne yaptığıyla ilgilenmiyor. Yani ortada bir film var ama bu film ne anlatıyor? Bunu kimse sorgulamıyor. Herkes para kazanmanın derdinde. Hemen yeni bir şey, popüler bir şey çıktı mı hemen onun üzerinden kurgu paylaşımlar, videolar yapmaya başlıyorlar ki yeter ki bana para gelsin. Yani filmin ne anlattığı, neyi anlattığı, oradaki işlenen cinayetlerin, yani filmde işlenen cinayetlerin iyi bir şey olduğunu mu sanıyorlar? Onu da <laughs> bilmiyorum yani. Filmi eleştirmek, karalamak, kötülemek yerine yani film üzerinden para kazanma odaklı bir mantık geliştiriyorlar. Dünyanın birçok yerindeki YouTuber'ların hepsi aynı kafada hareket ediyorlar. Yani filmin ne anlattığı umurlarında bile değil. Yani kendileri bu Squid Game kafasına gelmişler zaten. Farkında değiller. Ya da farkındalar, umursamıyorlar. Öyle diyeyim. Şimdi filmi özetlemeyeceğim. Filmi izleyen izlemiştir zaten. İşte bir oyun oynanıyor. Para karşılığı herkes birbirini öldürüyor falan. Böyle bir oyun. Filmin içeriğini anlatmayacağım. Nasıl olduğu, sahneler nedir, bilmem nedir. Onlardan bahsetmiyorum. Onlara gerek yok. Ben filmin ideolojisini, hangi ideolojiyle çekildi? Filmin anlattığı ideoloji ne? Hangi ideolojiye uyuyor? Arkasında kim var bunların? Onları söyleyeceğim. Kısaca. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. Şimdi filmin ana konusu fakirlik edebiyatından çıkıyor. Yani fakir bir adam para bulamıyor. Bulsa da harcıyor, kumar oynuyor, at yarışını oynuyor, bilmem ne yapıyor. Parasını harcıyor, çarçur ediyor. Annesi hasta, ona bakmıyor. İşte gidiyor, para bulamıyor. Mafyaya düşüyor, eline düşüyor. Onlara borcu var, ona borcu var. Sonra adamın birinden asılıyor. Bu diyor ki bir oyun oynarsan işte para veririz falan. Öylece bütün insanları bir yere topluyorlar. Orada da bütün insanlara çocukların oynadığı oyunları oynatarak kaybedenleri eliyorlar. Yani öldürüyorlar. Şimdi bu eleme olayı biliyorsunuz ki evrim teorisinin mantığına çok yakın bir düşünce. Çünkü doğal seleksiyonda biliyorsunuz ki evrim teorisi doğal seleksiyon diye bir uydurma evrim mekanizması ortaya atmıştır. Darwin ve Darwin'den önce Lamarck, Malthus gibi ateist düşünceler, düşünürler diyelim, insanlar diyelim. Bunlar ortaya atmıştır. Güçlünün, güçlü olanın zayıfı ezmesi ve bunun da doğanın bir kanunu olduğunu ve bilimsel amaca hizmet ettiğini gibi bir mantık ortaya attılar ve bunu da bilimin içine soktular. Bu bilim değil. Bu bilim değil. Bu ahlaksızlık, bu vahşet. Ama işte 19. yüzyılda Bu düşünce evrim teorisi ile bilimsel statüye kondu. Doğal seleksiyonun bir orman kanunu olduğu. Hani derler ya evrimciler, evrim teorisi bir doğa yasasıdır. İşte bu doğa yasası bu. Ormanda ne yapıyor hayvanlar? Güçlü zayıfı eziyor mu? Değil mi? Bir yaşam mücadelesi var orada. İşte doğa yasası dedikleri bu. Buna doğal seleksiyon derler. Güçlü olan zayıfı ezer. Burada yapılan da bu. Bütün fakirleri topluyorlar. Bunlar mecbur insanlar. Tabii ki bunlar da kendileri bunu istiyorlar. Bunların da suçu var. Çünkü orada insan öldürüyorsun. Sen de oraya katıldığın zaman sen de öldürmek zorunda kalıyorsun. Ve bunu bile bile katılıyorsun. Bile bile isteyerek yapıyorsun. Dolayısıyla sen de suçlu ve katil olmuş oluyorsun. Yani o yüzden oraya giren ve bunu yapanların hepsi suçlu konumdadır. Şimdi doğal seleksiyonu anlattık. Güçlünün zayıfı ezmesi. Doğal seleksiyonun Darwinizm'den öğrettiği tezleri güçlüysen haklısın anlamındadır. Yani haklı olman seni güçlü yapmaz. Güçlüysen haklısındır. Paran varsa güçlüsündür. En birinci mantık budur. Paradır. İnsanları da paranın kölesi ve köpeği yapmak için kurulan sistemi kullanıyorlar. Şu anda dünya üzerinde son 200 yıldır dünyaya hakim olan küresel güçler, ki bunlar ateist masonlar, dinsizler bunlar tabii ki. Bir de dindar masonlar var. Onlar ayrı. Bu dinsiz masonlar. Bunlar dünyanın büyük bir bölümünü yönetiyorlar. İnsanları da paraya tapma noktasına getirdiklerini de hepimiz görüyoruz. Yani şu anda dünyadaki bütün insanlar paranın kölesi olmuş durumda. Para neredeyse oraya akıyor. Yanlış mı? Yanlış değil. Doğru. Allah'ı unutmuştuk. Dini unutmuştuk. Yani %99 olarak gidiyor. Yani şu anda dünya, Allah dünyaya bela verse, kıyameti koparsa yeridir. Ama Allah İslam'ı hakim edeceği için, tabii ki Allah çok sabırlı ve çok merhametlidir. Aynı zamanda da gazap sahibidir. Bekletiyor. Çünkü her şey Allah'ın elinde. Yani kimse hiçbir şey yapamaz. Bu bir imtihan dünyası, eğitim dünyası. Bu dallamalar da olacak ki eğitim olsun. Neyse, zaten filmde masonik sembolleri görüyoruz. Yani masa olarak üçgen şekilleri görüyoruz. Maskeleri görüyoruz. Yer altında gizlenmeleri görüyoruz. Sapıklıkları görüyoruz. Yani eşcinsellikten tut, pedofiliden tut, kumardan, katillikten, hayvanlıktan. Yani orada adam replik de diyor zaten. Hayvan olarak gördüklerini söylüyor. İşte bu evrim teorisinin temelidir.
Oraya topladıkları bütün insanlar onların gözünde birer hayvandır. Toplanan bütün insanlar da birbirlerini hayvan olarak gördükleri için birbirlerini öldürmekte sakınca görmüyorlar. İşte sosyal Darwinizm ve doğal seleksiyon ikisi aynıdır zaten. İnsanları getirdiği durum budur arkadaşlar. Bu filmin konusu budur. Dünyanın bugünkü halinin özetidir. Ve bizi, yani ateist masonların insanları nasıl bu hale getirdiğinin yanıtıdır, cevabıdır. Evrim teorisiyle bu hale getirdiler. Materyalizmle bu hale getirdiler. Çünkü dünyanın bütün okullarında evrim teorisi anlatıldığı için adam kendini hayvan olarak gördüğü için ve hayvan gibi yaşaması gerektiğini, bencil olması, kendini düşünmesi gerektiğini düşündüğü için, ölünce de hesap vermeyeceğini düşündüğü için istediği gibi hayvanlık yapmakta serbest kalıyor. Vicdanını yok ediyor. Aklını yok ediyor. Zekasını kullanıyor. Ben zekiyim, o zaman güçlüyüm, o zaman kazanmam lazım diyor. Ve seni elemeye çalışıyor. Zaten evrim teorisinin doğal seleksiyon mantığında da eleme vardır. Kayrılmış ırklar vardır. Bir de elenen ırklar vardır. Öyle değil mi? İşte bu elenen ırklar zayıf olanlardır. Kayrılmış ırklarsa güçlü olan, parası olanlardır.